Büyüklerinizden yüzlerce kez duyduğunuz o klişe söz. Oku, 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 oku. Peki okumak, büyüklerimizin abarttığı kadar da mantıklı bir davranış mı? Bu videoda okumanın abartıldığı kadar mantıklı olmayı bir kenara koy, yapılabilecek en mantıksız şey olduğundan bahsedeceğim. Tabi bu olay, kişiden kişiye farklılık göstermekle beraber, yanlış anlamaya da müsait bir durum. Peygamber Efendimizin, ilim Çin'de bile olsa, gidip alın dediği bir yerde, ben bunun aksine okumayın demiyorum. Okuyun. Kitap okuyun, bir şeyler öğrenin, kendinizi geliştirin ama bu eğitim sisteminin köleliğinde okumayın. Çünkü sistem, sizin zamanınızı çalmaktan başka bir şey yapmıyor. Hayatınız boyunca kullanmayacağınız gereksiz bilgilerle kafanızı doldurup, mezun olduğunuzda, elinizde bir şey olmayan, vasıfsız insanlar olmanıza neden oluyor. Şimdi olayı şöyle açayım. İki farklı kişi düşünün. Aynı yaştalar ve aynı lisedeler. Bunlardan bir tanesi, derslerine önem veriyor. Okuldan çıktığı zaman ders çalışıyor. Diğeri ise derslerine önem vermiyor, okul çıkışlarında ve hafta sonlarında ise bir yerlerde çalışıp parasını kazanıyor. Öyle böyle lise bitiyor. Derslere önem veren iyi bir ortalamayla bitiriyor ve üniversiteye gidiyor. Diğeri ise üniversiteye gitmeyip devamlı olarak bir işte çalışmaya başlıyor. Okuyan arkadaş, vizelerle, finallerle, slayt olmasa ders anlatamayacak, 3 kuruşluk hocaların egosuyla uğraşırken ve bunun karşılığında hiç gelir elde etmezken, diğer arkadaş, mesleğini yapmaya devam ediyor. Hem iş öğreniyor, kendine lazım olabilecek şeyleri öğreniyor, hem de para kazanıyor. Üniversite okuyan kişi, mezun oluyor ve iş aramaya başlıyor, fakat bulamıyor. O aralıkta, ben boşa mı okudum zihniyetiyle, sıradan işleri kendine yakıştıramıyor ve hiçbir işte çalışmayıp, sefalet çekiyor. Diğer arkadaş ise, çalıştığı yerde kendini yükseltiyor ve maaşı da sürekli yükselme halinde oluyor. Derken 1,5 yıl sonra, üniversiteden mezun olan arkadaş, asgari ücretin biraz fazlasına bir iş buluyor. Şimdi baktığın zaman, üniversite okuyan kişinin şu an bulunduğu seviye, okumayan kişinin 5,5 sene önce bulunduğu seviyeye eşit. Okuyan kişi, lise artı üniversite derken, 10 senelik emeğin karşılığında, asgarinin biraz fazlasına iş bulabiliyorken, okumayıp çalışan arkadaş, 5,5 senenin sonunda çok daha iyi bir maaş alıyor ve üstüne üstlük, bu zaman diliminde, para da kazanmış oluyor. İşte size okumayın dememin sebebi bu. Ödediğiniz bedelin karşılığını alamıyorsunuz.
Bir kayığın içerisinde kürek çekerseniz, kayık ilerler. Kürek çekmek, sizin ödediğiniz bedeldir. Karşılığında ise kayığınız ilerler, yani karşılığını alırsınız. Ama çektiğiniz küreğin karşılığında kayık ilerlemiyorsa, o küreği çekmek mantıklı mı? Tabii ki de değil. Fakat eğitim sisteminde size deniyor ki, sen bu kayığı 4 saat çek, ondan sonra senden iyisi yok. Siz de 4 saat öyle boşa çekiyorsunuz. Ve bu 4 saatin sonunda ışınlanmanız gerekirken daha yeni hareket etmeye başlıyorsunuz. Ve hala ilerlemek için kürek çekmek zorundasınız. İşte bu yüzden okumak, yapabileceğiniz en büyük hata. Ama her anlamda bu böyle değil. Asıl hata okumaya zamanınızın büyük bir bölümünü adamanız. Size şimdiye kadar, iş ne olursa olsun, hayatınızı tek bir işe adamamanızı, birkaç yolda bir şeyler yaparak şansınızı arttırmanızı ve riski bölmenizi söylüyordum. Ve zamanınızı dağıtım şekliniz, verimi yüksek olan işe çok, düşük olan işe az olacak şekilde olmalı. İşte en büyük hatayı burada yapıyorsunuz. Okul, verimi yüksek bir yer değil. O yüzden, kovalayacağınız birkaç iş içerisinde okul olabilir ama zamanınızın büyük bir bölümünü almamalı. Şimdi biraz da okulun kimlere ne derece faydalı olabileceğine bakalım. Okuyan herkes mi kaybediyor? O kadar okulu kötüledim ama hiç mi oluru yok? Elbette var. Herkes, kendi durumuna göre, okuldan farklı şekilde faydalanabilir. Yani biri X şeklinde faydalanırken sen Y şeklinde faydalanırsın. Tutup da kendini illa X'e zorlamayacaksın. Şimdi okul okumayı ikiye ayıralım. Okulu araç olarak kullanmak. Okulu amaç olarak kullanmak. Olayı şöyle bir örnekle anlatayım. Halden meyve sebzeleri toplayan bir kamyon, bunları manava götürüp dağıtacaktır. Bu malları götürüp rafa dizecek ve bu işin gerçekleşmesini sağlayacak olan kişiler kamyona biniyor. Bunun yanında, güzergah üzerinde bir yerde işi olan bir kişi de, beni falanca yerde bırakır mısınız diyerek, o da kamyona biniyor. Kamyon hareket ediyor ve yarı yolda inecek olan kişi, istediği noktaya geldiğinde kamyondan iniyor. Kamyon devam ediyor ve manava vardığında, diğer kişiler malları indirip raflara yerleştiriyor. Şimdi bu durumda, yarı yolda inen kişiyle diğerlerini aynı kefeye koyamazsınız. Çünkü malları indirenler bu yolculuğu amaç olarak kullandılar. O kamyonun amacı, o meyve sebzeleri manava götürmekti.
Diğer kişi ise yolculuğu araç olarak kullandı. Bir yere gitmesi gerekiyordu. Elinin altındaki araç meyve sebze kamyonuydu. O da kamyona bindi ve gitmesi gerektiği yere gitti. Bu durum üniversitede de geçerlidir. Eğer bir bölümü okur ve o bölümün sizi hazırladığı işi yapmaya çalışırsanız, üniversiteyi amaç olarak kullanmış olursunuz. Ama ben herhangi bir bölüm okuyayım, üniversite mezunu olarak asker polis olmayı denerim veya work and travel yapmaya çalışırım gibi şeyler için giderseniz, üniversiteyi araç olarak kullanırsınız. Anlattıklarımdan şunu çıkarmayın. Amaç olarak kullanmak mantıksız, araç olarak kullanmak mantıklı veya araç olarak kullanmak mantıksız, amaç olarak kullanmak mantıklı. Ben böyle bir şey demiyorum. Herkesin durumu farklı ve herkes, üniversiteden kendi durumuna göre faydalanmalı. Kimler amaç için, kimler araç için kullanmalı konusuna gelmeden önce, üniversiteyi, maaşı garanti olan ve olmayan şeklinde tekrardan ikiye ayıralım. Birçok insan, iş kurmak ve kendi işinin patronu olmak ister. Ama buna yeltenmemelerinin sebebi, büyük oranda riski göze alamamaları ve garantici olmalarıdır. Okumaya genelde garanti iş gözüyle bakarlar. Eğer iş kurarsak, batabiliriz. Ama okursak, bir şekilde iş sahibi oluruz. Ama garanti olsun diye okumayı seçenler, okurken garanti işlere değil de, genelde riskli işlere yönelirler. Mesela polis, asker veya hemşirelik gibi sağlık sektöründen bir meslek seçerseniz iyi bir maaş alırsınız. Temsili bir rakam söyleyecek olursak, aylık 15.000 TL alırsınız ve bu maaş garantidir. Yani azı olmaz. Sizi çok zengin etmez ama standardın üstünde yaşamanızı sağlar. Ama mühendislik, avukatlık gibi bir meslek seçerseniz, maaşınız garanti değildir. Yine temsili olarak 5500 TL ile 50.000 TL arası alabilirsiniz. Ama bu işi yapanların çoğunluğunun asgari ücretten ancak biraz yüksek alabildiği göz önünde bulundurulduğu zaman bu büyük bir risktir. Ama gel gör ki riski göze alamayan, garantici olduğu için iş kurmayıp, girişimcilik yapmayıp, okuyan arkadaşlarımız aynı garanticiliği bölüm seçerken göstermiyorlar ve daha büyük riskler alıyorlar. Bize iş kurmak riskli, oku, işin garanti olsun, sonra bir şeyler yapacaksan yine yaparsın diyen anne babamız, bizden avukat, mühendis gibi işi ve maaşı garanti olmayan meslekleri olmamızı bekliyor. Bu yüzden önce bunu düşünmeliyiz. Bu risk göze alınır mı? Tamam, asker üniformasını giyip sıcağın ortasında dağ bayır gezmektense, yüksek maaş ve primlerin olduğu klimalı ofislerde çalıştığınız bir mühendis de olabilirsiniz. Ama ya olamazsanız? Ya çoğunluk gibi asgari ücrete tabi olup ömür boyu para sıkıntısı çekerseniz?
O yüzden kendinize şu soruyu sormalısınız. Bu riski göze almalı mıyım? Belki de sorunuzun cevabı evet olacaktır. Belki de çoğunluk gibi asgari ücrete tabi olmak yerine yüksek maaş ve rahat bir iş şansını yakalayabileceksiniz. Ve sonra da şunu sorun. Madem riski seçecek kadar, riski göze alıp başaracağıma inanacak ve bunun için sonuna kadar mücadele edecek kadar gözü kara biriysem, neden en başında risk alıp iş kurmadım, girişimci olmadım da buraya geldim? Sebebi bu işi çok arzulamam mı? Yoksa geçimimi sağlamak için güzel paralı bir işe ihtiyacım var ve hayat beni buraya mı itti? Bu soruların cevaplarını kendiniz vereceksiniz. Şimdi amaç ve araç olarak kullanmaktan devam edelim. Bu zamana kadar anlattıklarımdan, üniversiteyi amaç olarak kullanmayın, araç olarak kullanın, garanti maaşlı işlere girin gibi sonuçlar çıkarabilirsiniz. Peki, kimse mi üniversiteyi amaç olarak kullanmamalı? Riskli diye tabir ettiğim meslekleri başarılı bir şekilde yapanlar yok mu? Herkes bu işlerden uzak durursa, bu işleri kim yapacak? Biraz da bu soruları cevaplayalım. Yine mühendis örneğinden gidersek, hazırlanmaya liseden başlarsınız, önce bölümü kazanırsınız. Sonra üniversiteye gider, orada vizesiydi, finaliydi, hocaların egosuydu, uğraşıp durursunuz. Tabi bu arada, bu emeğinizin karşılığında para kazanmazsınız. Mezun olup kendinize bir iş bulduğunuzda, size şunu derler. Kardeşim, sen şimdi asgari ücretten başla, çalıştıkça, işi öğrendikçe, maaşın yükselir. Tamam da sen o kadar üniversite okumuşsun, bedel ödemişsin, bunun karşılığı olmayacak mı? Ben yine sıfırdan başlayacaksam, neden okudum? Hiçbir karşılığı olmadan o kadar uğraşıyorsunuz. İşe başladığınızda sizi yine sıfırdan başlatıyorlar. Ben bu yüzden bu yolu çoğu kişiye tavsiye etmiyorum. Ama tabii ki bu yolda çok iyi yerlere gelip güzel paralar kazananlar da var. Ama bu çok zor. Nasıl mümkün peki? Sürekli söylediğim şekilde her işte olduğu gibi. Kendinizi geliştirerek. Kendinizi geliştirmelisiniz. Yabancı dil öğrenmelisiniz. İleri seviye İngilizce mi biliyorsunuz? Yetmez, yanına bir yabancı dil daha. Bölümü iyi bir ortalamayla mı bitirdiniz? Yetmez, yazılım da bilmelisiniz, falan filan. Yani çok donanımlı biri olmalısınız ve herhangi bir şirketin sizi işe almaması onlar için salaklık olmalı. Tabi bu kadar donanımlı olmak çok zor. Olabilirseniz ne güzel. İşte mesele de bu. Kendinizi bileceksiniz. Bu kadar şeyi başarabileceğinize inanıyorsanız sorun yok. Ama yapamayacak durumdaysanız ve bu yolda ilerliyorsanız yanlış yoldasınız. Çünkü lay lay lomla üniversiteyi geçirirseniz başarılı olmanız zor.
Şimdi tutup da bunları ailenize anlatırsanız, üniversiteden başarılı olabilmek çok zor. Şunu bilmen gerekiyor, bunu öğrenmen gerekiyor, çok donanımlı olman gerekiyor ve bu zor bir yol. O yüzden okumayı düşünmüyorum dediğinizde, ailenizin vereceği cevap şudur. O zaman sen de hepsini öğren, donanımlı ol. Tamam da neden? Neyi zorluyoruz? Niye illaha bu yolda ilerlemek zorundaymışız gibi davranılıyor? İşte ben de ailenizin aksine size diyorum ki, eğer başarabilecekseniz yapın ama o potansiyeli kendinizde görmüyorsanız denemeyin. Bu hayatta yürüyebileceğiniz bir sürü yol var. Tek bir yola kilitlenip sonuna kadar onu zorlamak zorunda değilsiniz. Ki bu zor olarak anlattığım yolu kimler denemeli, kimlerin başarılı olma oranı yüksek. Eğer bir yolu benimser ve onu başaracağınızı kafanıza koyarsanız, aynı zamanda da arzuladığınız bir şeyse, başarılı olma oranınız yüksek. Mesela bir sınav düşünün. 500 kişi giriyor ve sadece 10 kişi alıyorlar. Bu sınavı kazanmanız zor bir ihtimal. Ama siz kazanmayı kafaya koyarsanız, kendi kendinize, ne olursa olsun ben bu sınavı kazanacağım, bir kişi dahi alacak olsalar, gerekirse o birinci ben olacağım ve kazanacağım derseniz, yolun çoğunu geçmişsinizdir. Önemli olan o işi arzulamanız ve tüm kalbinizle inanarak çabalamanız. İşte böyle düşünürseniz, her türlü zorluğun üstesinden gelirsiniz. Örnek üstünden anlatımıma devam edecek olursam, diyelim ki siz mühendis olmak istiyorsunuz. Birisi size nedenini sordu. Siz de kendinizi o işi yapmaya uygun gördüğünüzü ve iyi para kazanacağınıza inandığınızı söylediniz. Size maaş beklentinizi sordu. 30.000 TL dediniz. Bunun üzerine o kişi size, ben sana 30.000 TL'yi vereceğim, sen hiç bu tantanaya girmeyeceksin ve hayatının geri kalanını ayakkabı boyacılığı yaparak geçireceksin dedi. Eğer siz bunu kabul edecek durumdaysanız, yanlış yoldasınız. Deminden beri diyorum ya, kimler bu zor olarak bahsettiğim yola girmeli diye. İşte böyle düşünenler girmemeli. Ama eğer bakış açınız şu şekildeyse, ben mühendis olup, depreme dayanıklı binalar yapıp, insanların hayatını kurtaracağım. Ben avukat olup, avukatlar yalan söyleyerek para kazanıyor algısını kırıp, hiç yalan söylemeden işimi yapacağım ve bu kötü adalet sistemini düzelteceğim. İleride benim gibi düşünen kişilerin sayısı artacak ve bu zincirin ilk halkası ben olacağım. Önüme daha çok paralar ve daha kısa yollar çıksa da, ben bu yolumdan dönmem diyorsanız, tamam. Siz kesinlikle okumalısınız ve bu hayalinizi gerçekleştirmelisiniz.
Ama eğer böyle bir düşünceniz, büyük bir hayat felsefeniz yoksa, ki böyle düşünen insanların çok olmadığı da bir gerçek. İşte o zaman bu yola girmemelisiniz. Çünkü tek derdiniz paraysa, dediğim gibi, bu kadar başarılı olmak için harcanan emek çok büyük ve bu emeği bir kaldırım taşına dahi harcasanız size daha çok para kazandırır. Tüm anlattıklarımı özetleyecek olursak, eğitim sisteminin aşırı kötü olmasından ve emeğin karşılığının gelmemesinden dolayı toplumun büyük bir kısmının okulu en çok önem verdiği işi haline getirmesi mantıksızdır. Bu kişilerin emek verdikleri ve verim bekledikleri birçok farklı yolun içerisinde okulda olabilir. Ama verilen önemin derecesi doğru ayarlanmalı. Herkes okulu kendi durumuna göre kullanmalı. Okulu amaç olarak kullanması gereken kişi, ileride yapacağı mesleği, hayallerinin mesleği olarak gören, işle ilgili hayat felsefesi olan, işini seven ve paradan daha fazlasını düşünen kişiler olmalıdır. Ulaşacağı hedefe sadece para için ulaşmaya çalışanlar yanlış yoldadır. Fakat bunlardan değilseniz, okulu araç olarak kullanacaksanız, sadece diploma lazımsa, sizi zorlamaması açısından kolay bir bölüm seçerek yolunuza devam etmelisiniz. Böylelikle aldığınız diplomayla, okuduğunuz bölümle alakalı ya da alakasız bir işe girebilir veya başka bir yolla üniversiteyi iyi bir araç olarak kullanabilirsiniz. Başka işlerde kovalarken, üniversite bunlardan birisi olarak sizi başarıya götüren bir anahtar olur. Şunu asla aklınızdan çıkarmayın ki, bu zamana kadar söylenenin aksine, okumak sizin için tek yol değildir. Ve bu yolda başarılı olacağınızı düşünmüyorsanız, bunun dışında ilerleyebileceğiniz bir sürü yol var. Kanala abone olarak ve zil butonunu açarak, videolar yayınlandığında hemen haberdar olabilir ve aynı zamanda daha sık ve daha verimli videolar hazırlamam için beni motive edebilirsiniz.